Hepinize selam. Bugün takımın özelliklerini ve formadaki detayları açıklayacağım. En son kısımda da logo kısmına, logodaki şeyleri anlatacağım. Sev- saygılarımla, sevgilerimle başlıyorum. İlk başta sponsora bakalım. Hemen. Şimdi Adidas logosunu nostalji olarak, yani güzel ım, dursun diye açık yaptım. Nostaljiye benzer, yani güzel açıklanır. Güzel bence. Şimdi bırakmam seniye geçiyoruz. Bırakmam seni Beyoğlu'yu bırakmam anlamında. Yani takımı simgelemek veya vurgulamak için formaya güzel bir detay eklenmiş oldu. Bence mutlu, bence güzel oldu. Sizce nasıl oldu? Şimdi formanın çeşitlerine geçiyoruz. Şimdi formanın çubukları bence hoş durdu. Eğer üç çubuklu, yani Ronaldo'nun Juventus'ta olduğu zamandaki gibi yapsaydım bence kötü durabilirdi. O yüzden şey üç çubuklu yaptım. İki çubuklu çok kalın biraz, bir de değişik durabiliyordu. Bu bence güzel oldu biraz. Şimdi logoya geçmeyeceğim. Logoya en sonunda geçeceğim. Şimdi deplasman formasına geçiyoruz. Şimdi geldik deplasman formasına. Adidas yine aynı nostalji. Eski şey hoş durdu bence. Çünkü yeni logo biraz kötü durabiliyor. Normalde yeni logo olacak yapacaktım da altına Adidas yazan. O kötü durduğu için bunu ekledim. Bence güzel oldu. İlk başta Adidas logosunu silip yaptım. Onda kötü durduğu için Adidas logosunu hatta kaldırmadım. Tekrar ekledim. Ekledim derken geri yükledim. Şimdi e, bırakmam seni tekrardan geçiyoruz. Bırakmam seni de takımı vurguluyor. Takımı temsil ediyor mesela. Türk bayrağını niye eklemedin deseler bile logoya bakın anlarsınız. Şimdi bundan sonra güzel bir detay daha var. Formanın yaka kısmında göstereceğim. Ama şey hmm, kamera kalitesi düştüğü için şey gözükmeyebilir ama ben orayı yazıyla tekrar yazmaya çalışırım. Hemen bakalım. Altaylardan Tuna yazısı da Türklüğü vurguluyor. Türklüğü temsil ediyor. Yani takımın Türk kulübü olduğunu temsil ediyor. Öyle Ramazanspor gibi başka ülkelerin takımı değil. Bildiğin onların farklı bir ismi olmayan, ismini söylemeyeyim. Farklı bir ülkeyi dilinden söylemelerine rağmen isimleri Türkçe. Kendileri malum bilirsiniz. Şimdi, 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 şimdi logoya geçeceğim. Ama üçüncü formayı anlatır mıyım bilmem. Ama anlatmaya deneyeceğim bakalım. Deniyoruz. Deniyoruz derken yani bakalım bakalım. Üçüncü formayı bakalım nasıl, nasıl güzel mi sizce, beğendiniz mi? Bakalım. Şimdi geldik logoya. İlk başta Türk bayrağına geçelim. Geçtik. Türk bayrağı zaten biliyorsunuz. Türk diyor, Türk takımı olduğunu temsil ediyor. Yani Türklüğü temsil ediyor. Türk bayrağı için söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi logonun diğer detaylarına geçiyoruz. İsmi yazmıyor bu arada logonun. İşte yazıyor pardon. Geçtik Göktürk logosuna. Göktürk logosu yine her zaman gibi Türklüğü temsil ediyor. Yani eskili, eski Türkleri temsil ediyor. Yani bizim zaten sembolümüz Türk Bozkurt'tur bilirsiniz. Bu, bu da Göktürk bayrağındaki Bozkurt. Bu kadar. Gök, gök işte Bozkurt için. B F K'de Beyoğlu Futbol Kulübü'nün kısaltması. Zaten Beyoğlu F C'nin yeni ismi Beyoğlu Futbol Kulübü. Altında da ismi yazıyor zaten. Evet. Bu kadar. Logo geçmişini açıklamayacağım. Ayarlayabilirsem ayarlarım. Saygılarımla. Hoşçakalın. Bay bay.